Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hamide Doğan.
Nereden geliyorsunuz?
İzmit Derince'den.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Bacaklarım ağrıyordu.
Nasıl etkiliyordu bu ağrılar sizi?
Bayağı çok ağrıyordu dizlerimden aşağı. İçtikten sonra bayağı bir rahatladım yani.
Yürümenizi etkiliyor muydu?
Evet, etkiliyordu.
Ne kadar zamandır var bacak ağrılarınız?
Bacak ağrılarım yani bel fıtığı olduğu için oluyor herhalde. Devamlı bacaklarıma vuruyor. Yani 5, 6, 7 seneden beri var yani.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm. Yani kullanıyorum, ilaçları kullanıyorum. Biraz geçiyor, ilaçların etkisi geçince tekrar başlıyor.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
En ay 3 ay falan anca kullanmıştırım herhalde.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Panax.
Panax'tan sonra sizde ne gibi değişiklikler oldu?
İşte biraz rahatsızlıklarım biraz gitti yani iş kullandıktan sonra. Ağrılarımız azaldı biraz kullandıktan sonra.
Yürümelerinizde düzelmeler oldu mu?
Evet, oldu.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.